Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta bugün ev yapacağız. Bir saniye, reklam oldu. Arkadaşlar videoyu durdurdum az önce çünkü reklam oldu. Şöyle eşyalarımızı da sandığa koyalım. Şu sandığa bir yere koyalım. Şöyle koy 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 koy. Kuarsları da koy. Ee, böyle koy. Tamam. Önce kuars bloğunu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar kuars bloğumuzu aldık. Zaten bir tane yetiyor. Çünkü sınırsız game var. Bir abi. Kapıyı kapatamıyorum. Yaptık şimdi. Yol da yapacağım. Yol mu yapsam ilk baş? Evet, bence ilk baş yol yapayım. Siyah blok ve beyaz blok lazım. Beyaz blok da bu olmaz zaten. Evet. Evet, siyah blok burada. Şuradan başlayayım çünkü ben evimin her zaman önündeyim. Fazla bir yere gitmiyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradan beyaz blok koyalım. Şöyle. Koy siyah blokları. Yol yapmak çok kolay. Ki boşluktan sonra beyaz blok tekrar koyacağım. Arkadaşlar biz önce bir uyuyalım. Sonra yarın sabah devam ederiz. Evet, uyuyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle. Koy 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 koy. Şimdi sıra beyaz blok koymakta. Kuars koymayalım da. Siyah. Arkadaşlar bu yol bankaya gidecek. Bir saniye şöyle yapacağız. Şu, şu dönüş. Evet şimdi böyle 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 yok, bu olmayacak. Toprak alalım.
Şöyle olacak. üç. Evet oluyor. Evet dönüş yaptık arkadaşlar. İki tane oldu. Şimdi beyaz blok. Kır şurayı da. Dur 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 dur. Ee, bazen de yanlış koyuyorum arkadaşlar. Geldik sayılır. Dediğim gibi çok kolay yol yapma. Ama öyle demeyelim de bazılarınız yapamayabilir. Yol. Bu kadar yeter ya. Bu son olsun. Sonra kaldırım yapalım. Ben genellikle kaldırımı şu bloktan yapıyorum. Bakın. Hangisiydi? Aa, evet bu. Şundan yapıyorum. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kaldırımları yaptım. Gördüğünüz gibi böyle. Şuraya giden bir yol var. Şuraya bir market yapabilirim. Önce şu blokları kapatalım. Böyle. Tamamdır. Hangisinden yapalım acaba? Hangi bloktan? Ben nasıl yapacağımı buldum. Kırmızı bloktan bim yapalım. Kırmızı blok, siyah blok, beyaz blok. Kırmızı, beyaz var, siyah. Yanlış yaptıysam çok özür dilerim arkadaşlar. Benim bildiğim böyle. Şöyle gidecek. Büyük olsun biraz. Şöyle. Bir saniye yanlış yaptım. Şöyle gidecek. Şöyle gidecek. Sonra şuradan dönecek. Depoda yapabilirim belki. Keçi çık oradan keçi. Şöyle. Bir üst kat, bir basamak daha öreceğim. İki basamak, üç, dört falan öreceğim. Şimdi siyah, sonra kırmızı olacak bildiğim gibi.
Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum çok uzamasın diye. Çok özür dilerim. Arkadaşlar e, ben resme baktım. Yanlış yaptığımı fark ettim. Çok özür dilerim. E, mavi olmalıydı siyah yerine. Ben dedim ki bitmedi daha bim yapıyorum şu an. Bari ben de çatıyı yapayım mavi renkte. Ben de mavi aldım. Şu an çatıya bitir, bitmesine az kaldı. Videoyu e, burada durdururum belki çünkü içinde yapacağız. Karanlık olacak, göremeyeceksiniz. Ama şu bir bitsin. Şöyle. Çok hızlı yapıyorum. Karanlık değil mi arkadaşlar? Ben biraz açayım şunu parlaklığı. Şöyle. Şu da son zaten. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar meşaleleri de koydum. Şuraya bir kapı yapalım. Bu arada akşam olmuş. Hemen uyuyalım. Zombiler gelecek de öldürürüz zaten. Bize bir şey yapmıyorlar. Game moddayız. Uyuyalım şöyle. Şu an içerisi ne zombilerle dolmuştur. Belki de gelmemişlerdir. Bakalım. Gelmemişler. Çok iyi. Şöyle sandıklar koyalım. Sandık nerede? Ha, burada. Şurada yemekler diyelim. Tabela nerede? Ha, burada. Yemekler. Yemekler. Şurası kılıçlar. Dur bir saniye. Kılıçlar.
Kılıçlar. Setler olsun. Setler. Arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Ben öbür videoda burayı bitiririm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye.